Evimizden çıktık. Kendimizi dağlara vurduk.
Evet.
Evet. Koronavirüs dediler.
Virüs bize vurmaz ki abi. Bizim virüsle işimiz yok.
Öyle değil mi? Hastalık dediğin Allah alacağı yana alır bunu. Hiç şey yapma.
Yani her şey Allah'tan.
Mazeret yeter.
Her şey bahane. Biz
Arkadaşlar kendimizi dağlara vurduk. Dağda çıkacağız. Size
kul kaderini yaşar, bahtına ne çıkarsa.
aynen şu manzaraya bakın. Aslında telefonda çevireyim ben biraz. Manzara bu arkadaşlar.
Ay maşallah.
Karadeniz ayağımızın altında. Köy gibisi yok ya vallahi.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Köy gibisi yok.
Tertemiz hava.
Tertemiz hava, oksijen, yıkanmış çamaşır suyuyla. Dağların eteği, ellerimizde tüfek. He arkadaşlar ava çıkmadık. Sırf tüfek yanımızda olsun diye. Yani daha şu ana kadar önümüze çıkan hiçbir şeye de ateş etmedik. Mermi harcamadık. Yalandan yere fuzili bir şey yapmadık. Yanımızda dursun diye. Belki domuz çıkarsa ona da atmayız. Sadece korkutma amacıyla havaya mermi atarız. Arkadaşlar şu anda dağın tepesine vardık.
Aslında dedim bir gidelim hoca. Kutlan falan.
Şu anda kadro 3 oldu.
Büyük hoca. Çocuklarla dedim sohbet ettik.
Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Baktım masa tenisi var dedim. Masa tenisi oynuyoruz.
Oyunlarımız devam.
Oynuyoruz.
Ali onu biraz bir
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Toprakla dertleşen, bayrakla birleşen, can verip devleşen birileri var, birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Sol gökleri kaldıran, donatarak dolduran, ol deyince olduran, 99 adı ile Allah'a, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak Terörizme, faşizme, kapitalizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz sürecektir. Mücadelemiz son nefer, son nefes ve son damla kana kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Kaçanlardan olmayacağız. Satanlardan olmayacağız.
Biz dağların bozkurtu, diz çökmeyiz düşmana çakala.
Millet
Sonunda yemin ettik ne mutlu Türk'üm diyene, Kur'an ve bayrak adına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. De hiçbir engel tanımayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Satanlardan olmayacağız. Kaçanlardan olmayacağız. Hedefimiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Arkadaşlar şu anda dağın tepesine geldik. Hatta açtık bile, ikinci dağa geldik yani. Gördüğünüz tepe ve Bozkurtçu arkadaşlarımız. Saygılar, sevgiler. Takip etmeye devam edin.
Bol bol.
Gördüğünüz gibi ikinci dağ, Samsun'un tepeleri ve insanoğlu 10 numara yerde yaşıyorlar. Tepelere bakın. Harbiden 10 numara yer.
Ah bizim dağlarımız, bizim köylerimiz, ovalarımız.
Vatan, millet.